Oluşumlarına göre ovalar. Ovalar etrafına göre alçakta kalan yerlerdir. Delta Ovası, Karstik Ova ve Volkanik Ova'yı inceleyeceğiz. Maviyle çizili olanlar Delta Ovası, altı çizi kahverengi ile çizili olanlar Karstik Ova. Karstik Ova Akdeniz bölgesinde bulunan Tefenni, Korkuteli, Acıpayam, Kestel, Elmalı ve Gembos'tur. Bunu unutmayın. Daha sonra delta ovalarının da yoğunlukta bulunduğu yerler Ege, Karadeniz ve Çukurova, Silifke, Amik ovalarını, özellikle Çukurova, Seyhan Ceyhan hattında olduğunu unutmayın. Silifke, Göksu, Göksu'dan Konya'ya Mavi Tünel, Dikili'nin diğer adı Bakırçay Ovası, Menemen'in diğer adı Gediz Ovası. Delta ovaları en verimli tarım alanlarıdır. Nerede fazla diye sorulursa Ege'de fazla diyeceğiz. Peki Akdeniz'dekileri nasıl kodlayacağız? Tam, tam, kek olarak karstik ovaları, Akdeniz'deki karstik ovaları tam kek olarak kodlayacağız. Bir de İç Anadolu'da Erciyes Dağı'nın orada Develi Ovası var. Bafra, e, Bafra Kızılırmak, Çarşamba Yeşilırmak. Doğudaki Malazgirt, Çaldıran, Pasinler Ovası çok önemli değil ama volkanik ovaları olduğu için onları da unutmayın. Doğu ve Batı Karadeniz'de neden delta yok diye sorarlarsa çünkü onlar biriktirme yapmaz. Türkiye'nin en büyük delta ovası Çukurova'dır. Küçük Menderes yani Selçuk, Büyük Menderes Balat, Küçük Menderes Efes'in, Büyük Menderes Milet'in liman kenti olma özelliğini azaltır. Şimdi bakalım tektonik ovalara. Tektonik ovalarda burada özellikle önemli olan Amik Ovası graben halindedir. Amanos Dağı'nın grabenidir. Elazığ kısmının da e, ovası önemli çünkü maden çıkarılıyor. Maden çeşidi en fazla olduğu için. Iğdır Ovası da önemli çünkü mikroklima, pamuk yetişiyor.